Açıkgöz yirmi yedi Antep Fıstığı Showroom ve Satış Mağazası Nizip'te bir ilk olmanın gururunu yaşıyor. Açıkgöz yirmi yedi Antep Fıstığı Showroom ve Satış Mağazasında Antep fıstığı çeşitleri her zaman taptaze sizleri bekliyor. Antep fıstığının kalitesini koruyarak tüketicilerine en lezzetli ürünlerini sunan Açıkgöz yirmi yedi Antep Fıstığı Showroom ve Satış Mağazasında Tekin kavrulmuş Antep fıstığı, uzun kavrulmuş Antep fıstığı, kabuklu ağaç altı Antep fıstığı, boz yeşil Antep fıstığı içi, toz yeşil Antep fıstığı içi, kırmızı Antep fıstığı kavrulmuş çiğ iç, Antep fıstığı ezmesi ve reçeli, kendi üretimimiz Antep fıstıklı lokum çeşitleri ağzınıza layık.
Hmm.
Sağlığınız için doğal lezzetleriyle Açıkgöz yirmi yedi Antep Fıstığı Showroom ve Satış Mağazası. Adres: Mimar Sinan Mahallesi, Kanuni Sultan Süleyman Bulvarı, No yirmi yedi Taksim A. G S M sıfır beş yüz otuz iki dört yüz seksen yedi altmış beş seksen sekiz Nizip.